Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. İkinci dönemin sosyal bilgiler dersinden birinci yazılı örneğiyle sizlerle beraberim. Çok güzel bir yazılı hazırlamaya çalıştım elimden geldiğince sizlere. Her zaman olduğu gibi videoyu durduruyorsunuz. Önce cevapları kendiniz yapıyorsunuz. Daha sonra benimkilerle karşılaştırıp ne kadar doğru yaptığınızı görmüş oluyorsunuz. Hemen başlıyoruz doğru yanlış bölümüyle. Birinci cümlemiz doğal afetlerin oluşumunda o yerin coğrafi özelliklerinin etkisi vardır. Evet, bir hayli vardır. O yüzden bu cümlemiz doğru. Gelişmiş ülkelerin ithalatı ihracatlarından daha fazla olur diyor. Bu yanlış bir cümle. Niye yanlış? Çünkü gelişmiş ülkeler genelde ekonomik bakımdan zengin ülkelerdir. Ve ekonomik bakımdan zengin ülkeler daha çok mal satarlar. İhracatları daha çok olur. Ama bu cümlede ithalat fazladır diyor. Yanlış bir cümle. Vali ve kaymakamlar seçimle iş başına gelir diyor. Bu da yanlış. Çünkü vali ve kaymakamlar atama ile gönderilir, görev yaparlar. Belediye başkanları olsaydı seçimle yapılır, iş başına geliyorlardı. Güvenliğimizi sağlayan emniyet güçleri Adalet Bakanlığı'na bağlıdır diyor. Bu da yanlış. Emniyet güçlerimiz İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Resmi kurumlar ile ilgili şikayetlerimizi dilekçe yolu ile resmi kurumlara bildiririz ve cevap alırız. Bu doğru bir cümle. Kaymakamlar il ve ilçe belediyelerini yöneten görevlilerdir diyor. Yine yanlış bir cümleyle karşı karşıyayız. Çünkü belediyeyi yönetmezler. Belediyeyi belediye başkanı yönetir. 22 yaşına geldiğimizde genel ve yerel seçimlerde oy kullanabileceğiz diyor. Yanlış bir cümle. 18 yaşına gelince kullanılıyor. 22 değil. Bilim ve teknoloji alanında yapılan buluşlar hiçbir zaman değişmeyip olduğu gibi kalırlar. Bu da yanlış. Konya Ovası ülkemizin buğday ambarıdır. Evet, doğru bir cümle. Konya Ovası'nda bolca buğday yetişiyor. Zeytin en çok Güneydoğu bölgesinde yetişir diyor. Yanlış bir cümle. Zeytin en çok Ege ve Marmara bölgelerinde yetişiyor. Bilim insanının en önemli özelliği aceleci olmasıdır diyor. Yanlış bir cümleyle karşı karşıyayız. Ve boşluk doldurma bölümü, sözcüklerimiz burada. Boşluk doldurma bölümünü şöyle altına koyup öyle bakalım. Evet, A'dan başlayalım. Nokta nokta yağışın fazla olduğu yerlerde dik yamaçlardan aşağıya doğru toprak örtüsünün kaymasıdır diyor. Nedir bu? Heyelan olacak. Heyelan yazıyorum. Yazarken konuşamıyorum galiba. B. Mahalleye yeni taşınan kişilerin kayıt işlemlerini nokta nokta yapar. Muhtar yapar.
Yukarıdan muhtar kelimesini çizelim. Toprağın, suyun ve rüzgarın etkisiyle aşınıp taşınması olayına nokta nokta denir. Erozyon denir. Erozyon yazalım. Ve erozyonu çizelim. Şöyle kağıdımızı kaydırıyoruz. Bir ülkenin ürettiği malları veya hizmetleri başka bir ülkeye satmasına nokta nokta denir. İhracat denir. Bir ülkenin başka bir ülkeden ihtiyacı olan mal veya hizmeti satın almasına nokta nokta denir. Buna da ithalat diyoruz. Nokta nokta geçmişten günümüze insanlığın sonraki nesillere bıraktığı maddi ve manevi değerlerdir diyor. Bu da ortak miras olacak. Leonardo da Vinci'nin en önemli tablosu nokta noktadır. Mona Lisa tablosu var biliyorsunuz. Mona Lisa'dır diyoruz. Sanayinin en fazla geliştiği bölgemiz nokta nokta bölgesidir. Marmara bölgesi. Yatırımlar yaparak iş alanları açan kişiye nokta nokta denir. Girişimci denir. Ve bu şekilde tamamlamış olduk. Bazı kelimelerimiz fazladan koymuştuk. Onlar arttı tabii ki. Devam edelim şıklı sorularımıza. Birinci soru. Buluşların ortaya çıkmasında en çok aşağıdakilerden hangisinin etkisi olmuştur? A. İnsanların zaman içinde değişen ihtiyaçları. B. Ulaşımda zorluk çekilmesi. C. Teknolojik gelişmeler. D. Ticaretin oluşması. Evet, en çok insanların zaman içinde değişen ihtiyaçları A şıkkı. Ve ikinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının özelliklerinden biri değildir? A. Gönüllü insanlar tarafından kurulurlar. Evet, bu doğru. Kanunlara uygun bir şekilde çalışırlar. Doğru. Toplumsal ihtiyaçları karşılama amacı taşırlar. Doğru. Çalışanlar hizmetlerinin karşılığında maaş alırlar diyor. İşte bu uygun değil. Sivil toplum kuruluşlarında çalışanlar maaş almazlar. Gönüllülük esastır. 3. Bölgelerimiz değişik alanlarda ülke ekonomisine katkıda bulunur. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Ben şıkları tek tek okumayacağım. Sizler şöyle bir göz atın. Yanlış olan seçenek C şıkkında. İç Anadolu bölgesi orman ürünleri demiş. Orman ürünleri en çok Karadeniz bölgesinde, ormancılık o bölgede yaygın. İç Anadolu bölgesi orman bakımından çok zengin bir bölgemiz olmadığı için C şıkkı yanlış.
4. Erzurum ilinde yaşayan bir hayırsever iş adamı Pasinler ilçesine fabrika açmak istiyor. Pasinlere fabrika açılınca Pasinler'de bazı gelişmeler yaşanır. Bu fabrika kurulduğunda aşağıdaki gelişmelerden hangisinin olması beklenmez diyor. A. İlçede konut sayısı artar. Evet, doğru. Halkın gelir seviyesi artar. İlçeye göçler olur. Doğru. C şıkkı işsizlik artar diyor. Bu yanlış. Fabrika açıldığında işsizlik daha da azalır halbuki. 5. Okul, belediye, kaymakamlık gibi kurumların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklere şöyle bir baktığımızda hepsinin ortak özelliği resmi kurum olmaları. Yani cevabımız B şıkkı. Altıncı soruda bir tablomuz var. Resmi kurumlar ve sivil toplum kuruluşları. Bunların özellikleri var. Yukarıdaki tabloda hangi satırda yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi birinci satırda doğru, roller kurumca önceden belirlenir. Roller gönüllülük esasına göre alınır diyor. Yanlışlık olan sırayı ben aslında sizlere söyleyeyim. Evet sevgili öğrenciler. B şıkkı çalışmaları karşılığı ücret almazlar diyor. Halbuki resmi kurumlarda çalışan devlet görevlileri maaş alırlar. Çalışmaları karşılığında ücret alırlar diyor. Yani bu ikisinin yer değişmesi gerekiyordu. Demek ki ikinci satırda yanlışlık var. B şıkkını işaretliyorum. 7. Yukarıdaki, önce soruyu okuyorum. Yukarıda tanımları verilen kavramların hangileri olduklarını aşağıda sırasıyla işaretleyiniz diyor. Şimdi okuyalım. Bilinen bilgilerden yararlanarak daha önce bilinmeyen yeni bir ürün geliştirmedir. Var olan ama var olduğu bilinmeyen bir şeyin ortaya çıkarılmasıdır. Şimdi ikinci cümle keşif. Nasıl mesela Amerika kıtasının keşfi. Kimse tarafından bilinmiyordu ama ne oldu? Orası keşfedildi. Burada ise birinci cümlemiz icat. Mesela bir telefonun icat edilmesi, yeni bir ürün geliştirilmesi, cep telefonunun geliştirilmesi. Mesela telefon vardı ama yeni bir ürün, yani cep telefonu icat edildi. Yani cevabımız A şıkkı oluyor. Bir numaralı cümle icat, ikincisi keşif olacak. 8. Aşağıdakilerden hangisi ekonomik faaliyetleri etkileyen coğrafi özelliklerden biri değildir diyor. Şimdi coğrafi özellikler dediğimizde yer şekilleri, iklim ve ulaşım imkanları coğrafi özelliklerdendir. Ama ham madde bu kapsama girmiyor. Cevabımız D şıkkı oluyor.
9. Yukarıdaki öğrencilerden hangileri yanlış bilgi vermiştir diyor. Şimdi yanlış olan öğrencileri arıyoruz. Kenan, bir ülkenin başka bir ülkeye ürün satmasına ithalat denir demiş. Bu yanlış bilgi çünkü ihracat diyorduk. Ayşe, bir ülkenin başka bir ülkeden ürün almasına ithalat denir. Ayşe doğru söylemiş. Hakan, bir ülkenin ihracatı ithalatından fazla ise o ülkede dış ticaret açığı vardır demiş. Hakan da yanlış söylemiş. Tam tersini söylemiş. Evet, ihracat ithalattan fazlaysa, yani sattığı ürünler fazlaysa o ülke ekonomik bakımdan zengindir ve dış ticaret açığı değil, dış ticaret fazlalığı vardır o ülkede. Yani Kenan ile Hakan yanlış bilgiler vermişler. Cevabımız C şıkkı. 10. Bilimsel ve teknolojik gelişmelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Teknolojik gelişmeler yaşamı kolaylaştırabilir. Doğru. B. Teknolojik gelişmeler birbirinden bağımsızdır. İşte bu cümle yanlış. Bunu işaretleyelim. C ve D'ye de bakalım. Bilim teknolojik gelişmeye katkı sağlar. Doğru. Bilimsel gelişmeler birbirleri için birer basamaktır. Bu da doğru. Şunları da işaret koyalım. 11. Yukarıda ilk önce yine soruyu okuyorum. Yukarıda yaptıkları işler hakkında bilgi veren kişilerin sırasıyla aşağıdaki bölgelerden hangisinde iş bulma imkanları daha fazladır diyor. Ali çay fabrikasında çalışıyorum diyor. Şimdi Ali Karadeniz bölgesinde iş bulması daha muhtemeldir. Mehmet zeytinyağı fabrikasında işçi olarak çalışıyorum diyor. O da Marmara bölgesinde veya Ege bölgesinde iş bulabilir. Hasan yazları pamuk tarlalarında çalışıyorum diyor. O da Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgesinin Adana kısımlarında iş bulabilir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde daha çok iş bulur. O zaman şıklara baktığımızda cevabımız C şıkkı oluyor. Karadeniz, Marmara ve Güneydoğu Anadolu. Geçiyoruz yine tablolu bir sorumuza. Yukarıdaki 3 kişi tabloda belirtilen sivil toplum kuruluşlarına üyedirler. Buna göre üye oldukları sivil toplum kuruluşları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi Ali çevre ile ilgili bir kurumda görevliymiş, sivil toplum kuruluşunda. Veli sağlıkla ilgili, Ramazan da eğitimle ilgili. Bunları değerlendirdiğimiz zaman mesela Ali çevre koruma örgütüne üye olmuş olabilir. Eğitimle ilgili özür dilerim yanlış oldu. Ali Tema'ya da üye olmuş olabilir. Çevreye de üye olmuş olabilir. Şimdi Veli sağlık alanında olduğuna göre tabloyla şeyi karıştırdım ben. Veli sağlık alanında olduğuna göre LÖSEV'de olabilir. Kızılay'da da olabilir.
Şimdi eğitimden biz işi çözeceğiz. Muhtemelen Ramazan eğitimle ilgili bir kurumda görevliymiş. Eğitimle ilgili sivil toplum kuruluşlarına baktığımız zaman Darüşşafaka oluyor. Demek ki A şıkkında doğru cevabımız var. Ali Tema'ya üye, çevre örgütü. Veli Sağlık Örgütü LÖSEV'e üye. Ramazan da Darüşşafaka'ya üye olur. Cevabımız A şıkkı olur. Yukarıdaki tabloyla bunu tam bağdaştıramadım. Özür diliyorum, kusura bakmayın. Neyse, doğru cevabı bulduk. 13. Bir kaynakça var. Kitapların arkasında olan kaynakça bölümünü buraya almışlar. Kaynakçada yer alan kitapla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. A. Kitabın yazarı Kemal Arıburnu'dur. Doğru. Bakın burada yazıyor. Soyadı ve ismi Kemal Arıburnu yazmış. Kitabın adı Atatürk'ten Anılar'dır. Evet, o da burada yazıyor. C'yi bırakıyorum en sona çünkü cevap orada olacak. Kitabın basım yeri İstanbul'dur. Bakın bu da, o da doğru. Kitap toplam 1998 sayfadır diyor. Buradaki 1998 sayısı kitabın sayfa sayısı değil, basıldığı yılı gösteriyor. Demek ki C şıkkı yanlış. Ve diğer kağıdımıza bakıyoruz. Sosyal bilgiler öğretmeni Ayşe'den katılım hakkına örnekler vermesini istemiştir. Ayşe'nin öğretmenine verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır? Genel ve yerel seçimlerde oy kullanmak doğru. Katılım hakkı. LÖSEV'e üye olmak, evet, bir kuruluşa üye olabiliriz. Sınıf başkanlığı için aday olmak, tamam. Sağlık ocağında tedavi olmak, bu katılım hakkı değil. Sağlıkla ilgili bir hakkımız ama katılmakla ilgili değil. 15. Renklerin kullanıldığı Türkiye fiziki haritasında batıdan doğuya, kıyılardan iç kesimlere gidildikçe yeşil tonlarından kahverengiye geçildiği görülmektedir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara şöyle bir göz atabilirsiniz. Ben hepsini tek tek okumayacağım. Eğer haritadaki renkler yeşilden sonra kahverengiye doğru döndüyse, kahverengi olmaya başladıysa orada yükseklikler artmaktadır. Dağlar ve tepeler artmaktadır. Cevabımız C şıkkı oluyor. 16. İnsanların geçinmek ve ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yaptıkları etkinliklere ekonomik faaliyetler denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir ekonomik faaliyet değildir? A. Osman Bey'in dershane işletmesi. Evet, bu ekonomik faaliyet. Mert dayının koyun yetiştirmesi. Doğru. Görkem Usta'nın lokantada aşçılık yapması ekonomik faaliyet. Afife Hanım'ın sokak köpeklerini beslemesi. Bu ekonomik faaliyet değil, bir iyilik davranışı diyoruz ve geçiyoruz. D şıkkını işaretledik 17'ye.
Merhaba, ben Kerem. Biz bir telefon satın almıştık. Eve gelip kullandığımızda arızalı olduğunu gördük. Faturasıyla satıcıya götürdük. Fakat satıcı telefonu değiştirmeyi kabul etmedi. Bu durumda Kerem'in aşağıdakilerden hangisine başvurması uygun değildir? Şöyle bir seçeneklere baktığımızda mahalle muhtarına gitmesi uygun değildir. Çünkü mahalle muhtarı bu konularla ilgilenmez, görevi değildir. Diğerlerinin hepsine başvurabilir. Geçiyoruz 18'e. Yukarıdaki tabloda verilen ortak miras ilgili olduğu alan eşleştirmelerinden hangi ikisi yer değiştirirse doğru eşleştirme yapılmış olur. Ben şimdi tek tek hepsini okumayacağım. Cevabı sizlere söyleyeceğim. Şimdi cevap şu olacak. Birinci satır ile dördüncü satırdaki ilgili olduğu alanlar yer değiştirmesi gerekiyor. Nasıl? Oğuz Kağan Destanı edebiyat mirasıdır. Onu yukarıya almak lazım. Pamukkale'de doğal mirastır. Onu da aşağıya almak lazım. Yani 1 ve 4'ü yer değiştirmek lazım. Cevabımız D şıkkı. 19. Yaşadığımız yerde yol, su, park gibi temel ihtiyaçları karşılama görevi aşağıdaki kurumların hangisine aittir? Bu işleri hangi kurum yapar? Belediye yapar. B şıkkı olacak. Ve son sorumuz. Verilen bilgilerdeki boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? İlçeleri nokta nokta yönetir. Kim yönetir? Kaymakam yönetir. İlleri vali yönetir. Köyleri de muhtar yönetir. O zaman sırasıyla kaymakam, vali ve muhtar olacak. Cevabımız A şıkkında. Ve bu son sorumuzdu sevgili öğrenciler. Her zaman olduğu gibi sizlere yazılılarınızda ve tüm sınavlarınızda sonsuz başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.